Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Yaklaşık 4 dakika sonra Merkez Bankası'ndan faiz kararını alacağız. Hemen hatırlayalım, Merkez Bankası neler yapmıştı? Hatırlanacağı üzere politika faizini Haziran 2023 ile Ocak 2024 arasında 3650 baz puanlık bir artışla %45'e kadar yükseltmişti. Daha sonra Şubat ayında pas geçmiş, Mart ayında tekrardan bir 50 baz puanlık artışla %50 seviyesinin politika faizi gelmiş oldu. Ardından da diğer toplantılarda herhangi bir değişiklik yapmazken sözlü ifadeyle piyasaları yönlendirmeye çalıştı. En son enflasyon görünümünde bozulma öngörülmesi durumunda para politikasının sıkılaştırılacağı yönündeki ifadesini para politikası araçları etkili şekilde kullanılacaktır diyerek yumuşatmış, güvercin bir sinyal vermişti piyasalara. Son enflasyon verisine baktığımızda 49.38 seviyelerine kadar enflasyonda düşüş olduğunu gördük. Politika faizimiz %50. 3 yıl aradan sonra ilk kez Türkiye reel bir faiz az da olsa vermeye başladı. Bugünkü faiz toplantısında eğer yine para politikası kurulundan güvercin mesajlar gelirse faiz indirimine yönelik enflasyonun dezenflasyon sürecine girdiği, önümüzdeki dönemde daha da hızlanacağı gibi bunu piyasalar ve borsa olumlu olarak algılayacaktır. Borsa İstanbul'a baktığımızda şu anda olumlu bir fiyatlama olduğunu da görüyoruz. Hemen isterseniz grafik bazında da değerlendirelim Borsa İstanbul'u. Ardından faiz toplantısı ardından da yine grafik bazında da değerlendirmemizi yapalım. Borsa İstanbul'da çok sert bir düşüş olmuştu. Uzun bir aradan sonra ilk kez dün iki gün üst üste pozitif tarafta kapanış yapmayı endeks başardı. Bugün de 9050 puan seviyelerindeyiz. Birinci direnç seviyemiz 9180-9200 aralığı. Ardından da tekrardan 200 günlük EMA yani 200 günlük ortalama seviyesine doğru hareketlenme devam edebilir. 200 günlük ortalama bizim için çok önemli. Pandemiden beri bu seviyenin altına gelmemiştik. Eğer bu ortalamanın seviyesini tekrardan atarsak güvenli alana girmiş olup işlemlerimiz daha sağlıklı olabilir. Tekrardan da piyasa ana kanalının içerisine girebilir. O yüzden 200 günlüğü takip ediyoruz. Verinin ardından piyasa hareketi de yine önemli olacak. İndikatörlerin çok aşağılarda olduğunu ve alım tarafına geçtiklerini de yine grafik üzerinde görmekteyiz. Merkez Bankası'nın son toplantısında yaptığı hemen görüntüyü de koyayım. 49.38'e TÜFE'nin gevşediğini görüyoruz. 2.97'lik aylık bir enflasyon verisi gelmişti ki aslında bu piyasanın beklentilerin üzerindeydi. Fakat bu kalemde özellikle eğitim harcamaları çok ciddi şekilde piyasaları etkilemişti. Eğitim harcamalarının oranı %14 civarında seyretmişti. Yani bunu da bir seferlik bir Yükseliş olarak değerlendirebiliriz. Daha önce kira fiyatlarındaki artış gibi kiralarda da %25 sınırının artması, %25 artış sınırının kaldırılmasıyla beraber kiranın da enflasyona etkisinin ciddi şekilde yukarı yönlü hızlandığını geçen aylarda görmüştük. Borsa İstanbul'da son işlemler 9023 puan seviyesinden geçiyor. Bankacılık sektöründe %0.2'lik bir kayıp varken sanayi sektörü atakta %1.1 ile. Faiz indirim sinyali en çok sanayi sektörüne yarayacak. Çünkü uzun süreden beri bu sektör çok ucuz şekilde fiyatlanıyor. Hatta bazı hisse senetlerinin fiyatlaması çok çok ucuz diyebiliriz. 11.500 destek seviyesi olan sanayi endeksinde şu anda 12.009 seviyesinden işlemlerin geçtiğini görüyoruz. Yine faiz toplantısı öncesinde dolar sakin 37.17 seviyelerinde. Dışarıda dolar endeksine baktığımızda onda da bir hareketlilik olmadığını görüyoruz. Yine altın, ons altın 2687 ile zirve tazeliyor. Altında hem jeopolitik risklerin devam etmesi hem de Amerika'daki faiz indirim sürecinde 0.50 bir önceki haftaya göre fiyatlama yapılırken şimdi 0.25 yani 25 baz puanlık faiz indirimi beklentisi de etkili oldu diyebiliriz. Birazdan faiz kararı da gelecek. Faiz kararında genel beklenti Merkez Bankası'nın herhangi bir değişiklik yapmaması yönünde. Yani politika faizini elle tutması yönünde. Ama toplantı sonrasında yapacağı açıklamalar asıl önemli olan kısım. Herhangi bir yeşil ışık yakarsa kısa vadede bir faiz indirimine bunun borsadaki fiyatlamasını otomatik olarak görebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi bakalım geldi mi? Saat 14. Henüz gelmedi. Herhangi bir fiyatlama henüz olmadı. Sanırım henüz açıklanmadı. Biz de beklemekteyiz. 9021 puan seviyesinden halen işlemlerin geçtiğini görüyoruz. Vadeli işlemler piyasası da 10.180 seviyesinde. Orada da herhangi bir değişiklik yok. Şu an baktığımızda 10.174, 10.176 seviyesinde. Şimdi faiz 50 oranında sabit tutulduğu haberi geldi. Fiyatlamalarda bir değişiklik olmadı. Dediğim gibi birazdan gelecek açıklamalar asıl piyasanın yönünü belirleyecektir. Hemen Borsa İstanbul'u bugün yukarı yönlü, yukarı çeken hisse senetlerine bakalım. Türk Hava Yolları yine bugün ilk sırada. Dün de Türk Hava Yolları'na güzel bir alış gelmişti. Ardından Ford Oto, Enka, Aselsan, Turkcell olarak hisseler sıralanmakta. Borsa İstanbul Endeksinde aşağı çeken, olumsuz etki yaratan hisselerin başında Turkcell geliyor bugün 4 puanla. Akbank, Yapı Kredi, Ereğli, İşçi olarak sıralanıyor. Şu anda yaklaşık olarak Vadeli işlemlerde 10 puanlık bir düşüş oldu. Endekse baktığımızda da 9005 seviyelerine kadar geri geldiğini görüyoruz. Para giriş çıkışında 1 milyar TL'lik bir artı olduğunu görmekteyiz. İşlem hacmimiz borsa endeksinde 37.8 milyar TL, tüm piyasaya baktığımızda da 50.7 milyar TL olduğunu görüyoruz. Birazdan açıklamalarla beraber daha net yorumlar yapabileceğiz. Kurul, politika faizinin sabit tutulmasına karar vermekle birlikte enflasyon üzerindeki yukarı yönlü risklere karşı ihtiyatlı duruşunu yinelemiştir açıklamasını geldi. Arkasından para politikasındaki kararlı duruş, yurt içi talepte dengelenme, Türk lirasında reel dengelenme ve enflasyon beklentilerinde düzelme vasıtası ile aylık enflasyonun ana eğilimini düşürecek ve dezenflasyon sürecini güçlendirecektir açıklaması geldi. Bunu güvercin bir açıklama olarak yorumlayabiliriz. Arkasından gelen açıklamaları yine takip ediyorum. Geldikçe paylaşacağım sizinle. Enflasyondaki iyileşmenin hızına dair belirsizlik son dönemde veri akışı ile artmıştır vurgusu yapılmış. Bu da tabii jeopolitik riskler burada ifade edilmek isteniyor. Genel olarak şu anda piyasaları rahatsız edici bir açıklama olmadığını görüyoruz. Endeks 9000 seviyesi üzerinde duruşunu sürdürüyor. 9000 üzerinde durduğumuz sürece 9050, 9180 ve 9200 direnç seviyesi olarak karşımıza çıkacaktır. Saat 15.15'te de Avrupa Merkez Bankası faiz kararı gelecek. 12'de enflasyon verileri geldi, beklentiler doğrultusunda geldi. Avrupa Merkez Bankası'ndan da 25 baz puanlık faiz indirimi yaparak mevcut faizi 3,5'tan 3,25'e indirmesini piyasa beklemekte. 15.15 yayınında tekrardan beraber olacağız. Endeksin o anki değerlendirmesini de teknik bazda tekrardan gerçekleştireceğiz. Herkese bol kazançlı seanslar dilerim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.